Eğitim mühendisliği özellikle belirli sayının üzerinde çalışana sahip endüstriyel tesislerde faaliyet gösteren bir çalışma alanıdır. Maden eğitim mühendisi yeraltı üretim operasyonları için talimat hazırlamaktan, mevcut talimatların güncel kalmasını sağlamaktan, eğitim ihtiyaçlarını belirleyerek ilgili dokümanlar hazırlamaktan ve bu eğitimleri çalışanlara vermekten sorumludur. Bununla birlikte yer altında kullanılan ekipmanların yetkinlik seviyelerini belirleyerek teorik ve uygulamalı sınavlarla çalışanlara bu yetkinliğe uygunluğunu değerlendirmektedir. Bir maden eğitim mühendisinin etkili bir eğitimci olabilmesi için eğitimcinin eğitimi, etkili iletişim ve beden dili gibi eğitimleri almalı. Bununla birlikte yer altında gerçekleşen tüm operasyonlara ve kullanılan tüm ekipmanlara da hakim olması gerekmektedir. Yenilikleri takip etmeli, sürekli iyileştirme faaliyetleri içerisinde yer almalı ve gelişen teknolojiyi mutlaka takip etmelidir. Bir maden işletmesinde maden eğitim mühendisi olabilmek için üniversitelerin maden mühendisliği bölümünden mezun olmak gerekmektedir.